Ses. Vay vay vay. Protokolümüz burada. Maşallah maşallah. Gıcır gıcır. Yozgat halkımız maşallah. Baharın gelişiyle de şıkır şıkır olmuşlar. Maşallah. E şimdi buraya toplanmış madem. Efendim manime okuyor. Ha davul. Senin, senin davuluna bak benimkine bak. Hangisi çok ses çıkarır? Sen onlardan çal. Bu olmaz. Evet. Baharla beraber neşe saçarak, sıcacık yerlerle gösterdi yüzünü. Güzel çiçekler açarak Yozgat'ın baharını deri çiğdem. Hani alkışım nerede? Davulcu hadi, hadi baba vur. Hadi, he. Verin alkışı, hadi, hadi halk bilimciler, genç halk bilimciler. Buraya Yozgat gelmiş. Vay, helal olsun davulcu. Allah, vay, vay. Dur bakalım davulcu. Toprağı ısıtır, kışı sürer. Ağaçlar uyanır, çiçekler açar. Bereket yolunu çiğdem açar. Yozgat'ın bağrını deli içiyle. Çal davulcu, vur. Çal, çal davulcu. Hele dur, dur, dur davulcu. Şimdi bu Yozgat'ın her sene yapılan herhalde devam et. Çiğdem günü mü? Çiğdem yemeği mi? Öyle bir şey varmış herhalde ya. He? Halk bilimciler. Hiç mi haberiniz yok Çiğdem gününden? He. <laughs> Var ya öyle olur. Ee, şimdi buraya bu kadar adam toplanmış. Adamlar tarlayı, bağı, bahçeyi, evi bırakmış, buraya gelmiş. Protokolümüz işi gücü bırakmış. Başkanım belediyeyi bırakmış. Gelmiş buraya. Ee, bize düşen görev de bu çorbada bir tuzumuz olsun, sizi biraz güldürek. Olur mu? Yakıştır Yozgat'ıma. Hadi.
Ya.
Oo, gel kardeş gel.
Ah. Aha.
Bak bizim öcü burada.
Vay benim kardeşlerim. Vay. Hoş geldin. Hoş geldin. Oo, hoş gelmişsin. Lan ne işiniz var sizin? İşe yaramazlar. Hele gelin hele gel. Gel. Hele oturun hele. Hayırdır? Ne gel? Sen kış ol, sen de bahar ol. Biz bu Yozgat'ı bir şenlendirek.
Nasıl olacak o?
Ya nasıl olacak var mı işte? Aha kış işte, aha bahar. Heh, çal, çal davulcu. Bunlar hazırlansın. Çal oradan bir oynamasın. Çifte telliyi vur. Uy. Uy. Lan şöyle senin ne işin var?
Asıl senin ne işin var burada?
Ulan, la ilk önce ben çıktım buraya da.
Sen çıkabilirsin de bu halk ne için toplandı buraya biliyor musun?
Ha haydi. Ya bir de köseyi anlat şimdi. Ya kış gitmiş, bahar gelmiş. Çiğdem yeşermiş. Ben de geçirdim uğradım.
Sen yanlış uğramışsın. Burada ne olacak biliyor musun sen?
Ha, haydi.
Biliyor musun?
Ne olacakmış?
Burada benim düğünüm olacak. Buradaki ahali onun için toplandı.
Ya, ya sana kim gelin verir? Burada nasıl gün yapacaksın? Şenlik için toplanmış adamlar.
<laughs> Sen öyle zannet.
<laughs> Bırak ya.
<laughs>
Bak bak ölüyor ölüyor bak bak öldü. Ulan tüy yorulmuş köse. Allah dizinde derman kalmamış. Vuramazsın çöküce ölse.
Sen öyle zannet.
Bu ya bırak. Titreyen dizlerinle kırılmış dalağa benzersin.
Sana ne ondan? Ben gönlüm genç.
Beyaz sakallarınla moruklara benzersin.
<laughs> Sana bak.
Ya git hele. İçi geçmiş çürüklere benzersin. Tipe bak hele. <laughs> Şuna bakın hele ya. Şuna bakın hele ya. Ya dede hadi köse git. Git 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 kardeş git. Hadi. Hadi kardeş. Hadi. Buradaki adamların canını sıkma. Şenliğe gelmişler. Senin düğünün başka yerde. Hadi.
Benim düğünüm burada olacak.
Ya daha.
Bu ahali onun için toplandı daha bir hafta öncesinden.
Bak hele. Hani ya gelin? Hani?
Şimdi gelir, görürsün.
<laughs> Allah'ına sana sana gelin verecek adam zaten düşünmesi lazım.
Emin olsun.
<laughs> Hele tipe bak hele ya.
Ne olmuş dibimde?
Ulan bir sefer sakalın takma köse dediğin harbi köse olur. Geline güzel gözükesin diye takmışsın sakalı.
Ne olmuş? Tabii güzel görüneceğim.
Saçında saçın da var. <laughs> Ayakkabıya bak ayakkabıya.
Ne olmuş ayakkabımda? Modern bu modern.
<laughs> Bırak ya. Adidas mı? <laughs> Allah'ına bak. Şunu şunu kundura giy.
Ha, ha, lan bu Vay vay vay. Peteğim, aman gelinim, aman güzelim. Oo maşallah maşallah. Gelinimiz. Oh oh. Maşallah. Tamam. Ma Şu gelinin güzelliğine bak. Şu sürmeli gözlere bak. Hele şu giyimeme bak. Sanki çiğdem çiçeği. <laughs> Bulmuş diyen yine. <laughs> Lan hele gelin. Ya git. Köse bu mu gelin?
İşte bu gelin.
<laughs> Ya git Allah'ını seversen.
Nasıl? İşte buldum gönlümün eşini ben.
Ya git.
Evleneceğim işte burada ben. Bak bu ahali onun için toplandı. Senin ne işin var burada? Ortada bulandırma. Hadi bir an önce çık git buradan.
Ya köse Allah. Soran ey ahali, denk midir bahar kışa? Ya sevdalanan bu başa gelir mi bu daşa? <laughs> Şunu mecali kalmış. Bize ne verim verecek? Bunun soyu gurur ya. <laughs> Bundan bir şey çıkmaz.
Sen ne sandın?
<laughs> Ya ne?
Gençliğimi görseydin. Aa.
<laughs> Böyledir senin gençliğin. Ya git Allah'ım. Hadi, hadi gel. Sizin bu bahar bu ana gelmez. Hele bahar gel hele gel. Gel. Hele anlat hele. Nedir derdi? Senin boynun niye eğir?
Ey benim paşa beyim, ey meydanın öncüsü, bana boynumu büktüren kaderimin sancısı, bir sevdiğim benim, o da şehrin hancısı, bana verdiğiniz bu kişi kalbimin yabancısı.
Sese bak sese sese. Ne yabancısı be. Daha dün tan...
Ya bak bak köse.
He? Niye böyle yapıyorsun kız? He?
Mübarek ezan okunuyor ezan. Rahat dur. Zaten bir aralım çık buradan. Uzak dur kurban olayım.
Ne var? Çıkır buradan.
Duydun işte. Hı? Ne diye geldin sen? Ya sana kimse varmaz varmaz. Çık git. Erol, Esra Erol mu bir tane var ya. Ders var. Çık oraya.
Sen çık oradan.
Çık sana bulsunlar bir tane.
Sen çık. Ben bulmuşum.
Tipin de düzgün.
Ben bulmuşum. Sen çık oraya.
<laughs> Bu mu?
Burada duracağına.
Ya ey ahali söyleyin. Denk midir bu kış bahara? He? Verin.
Tek tabii.
Yazık değil mi bu bahara? Buna müstahak mıdır? He? Da sana kimse varmaz. Israr etme.
İşte benim gelinim burada.
Ya bu gelinler yakma yakma yazık daha körpecik ya. Git kendi yaşına göre bul.
Dünyaya bir kere geldim. Ben de evlenirim. Gülerim, gezerim, biraz da eğlenirim.
<laughs> Ya.
Bundan sana ne, sana ne, hatta kime ne? Varlığım sınırsızdır. Söz düşer mi geline?
Köse.
Heh. Söylesene düşer mi? Söylesene öncü.
Ya.
Heh.
Kulaklığın durmuyor. Sanki köy seli oyununda var. <laughs> Öyle bakılıyor. Allah'ın modern kösesi.
Ne olmuş yani?
Madem dünyaya geldim, sevmek benim de hakkım. Her gece dua ettim, sonumu bulacaktım. Söylediğin söz müdür bunamış köse? Yaşlılık olmasa çirkinlik hadi neyse.
Gönlüm geç gönlüm. Gönlüm geç benim.
Ya git ya. Git Allah'ını seversen git.
Nereye gideceğim? Asıl sen git. Meydanı karıştırma. Burada düğün olacak, düğün. Bu ahali onun için toplandı.
Ya haydi çattık ha. Ya neyin atıp kösemişsin? La hadi seni mi kıracağız? Bir düğün yapak da hevesin geçti. Çal zurnacı, vur davulcu, ver tut. Ama ezan okunuyor. <laughs> Haydi köse gene kaldım lan. Hadi. Dur iki dakika çeviririz biz bunu. He, ezan. Hocaya saygı.
Ben evleneceğim işte bunlar. Sen ne işin var burada?
La git git.
Git, git.
Bak gel. Bak şimdi bak köse. Bak şu şu endama bak bak. Şu güzelliğe bak bak bak. Şu güzelin sürmesine bak. Bunu alacağım bunu. Alır mısın teyze?
Benimki burada, benimki.
He? Aha sana gele. Bak.
Ben sana varmam. Benimki burada.
Verdim diye bak. Ha, ha. Sen ancak o paklar. Ha al onu al al.
Benimki burada. Her şey halledildi. Davetiye bile basıldı.
<laughs> Haydi.
Herkes burada. Senin ne işin var burada? He? Başka işin yok mu?
Ulan git köse git. Git. Öleceksin öleceksin la kurban olayım. Dur dur dur. Ciğerin sökülüyor ya. La değirmene düşmüş kediye benziyorsun ya vallahi. Ben beyazım sakala bak hele. La dizlerin artık çakşamaktan duramıyorsun dur ha. Hele işte bak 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 yürü git. Hadi git. Almıyor musun onu? Ya ben sana köse hadi al. Al gel ver. Al. Hadi. Onun hadi ezan bitene kadar. Ne de? Ezan okunuyor ya. Ne? Hadi köse. Şş, oynaşma oğlum oynaşma. Protokol arkanda. <laughs> Allah Allah. Ayıp lan. Bak, senden vallahi verim olmaz olmaz. Biz geldik taşa tohum ektik la.
Sen kendine bak, kendine.
La durmuşsun ha.
Ben gençliğimde neler yapıyordum, neler.
<laughs> Sen, sen. Neyse hadi sizin bir gününüzü yapalım. Çal zurnacı, vur davulcu, oynasın bunlar. Hadi.
Bu düğün bizim düğünümüz. Herkes halaya dursun.
Hadi, hadi.
Eğlensin herkes.
He.
Hadi ahali.
Dur Hasan.
Aha, aha, aha. Dur, dur, dur. Dur. Lan ne oldu köse? Aha. Ne oldu? Nalı diktin lan havayı. Köse. Ulan oğlum, ölürken bile kalas gibi ölüyorsun lan. Hele bak oğlum, hadi ölürsen öl. Heh. Çok şükür. Azrail'le bile pazarlık ediyor ya. Lan sen nesin ya? Çok şükür kurtuldun ha, hadi gel. E gel haydi. Kurtuldun. E, keyfin de yerine geldi. E hadi. Coş, gül, eğlen haydi. Ya. Şimdi bunlara daldık, gelin. Töredir, adettir. Elimizden bir şey gelmiyor. Kader. Sen yazmışlar. Başlık parası. Yok o, yok bu. La gidin kardeş gidin. Bu çocuklar, bu on yedi on sekiz yaşındaki kızları okutun, okutun. Baba bizi okula gönder kampanyası var. Verin gitsin, okusun. Okusun, adam olsun. Niye evlendiriyor? Soyunu soyunu kurutacaksın. Yazık değil mi? Gel gel. Gel gel. Hele senin, şimdi senin günahını çok aldık. Varsa bir dileğin, dile getir.
Ömrüm bahara erdi, Rabbim emir buyurdu. Kara kış toprak oldu, yurdu terk eyledi. Bir sevdiğim var benim sarp dağlarda, çağırın gelsin alsın beni götürsün buralardan.
Eee ahali. Bu geline bir alkış. Sevdiğiniz sarp dağlardaymış. Neredeyse artık. Biz de çağırak gelsin. Yazık değil mi? Bunun dileği de kabul olsun. He? Çağırak gelsin. E nerede bunun efesi? Gelsin bunun efesi. Hani ya? Vay.